Değerli avcı dostlarımız, bu programımızda sizlere köpek eğitimi ile ilgili küçük ipuçları vereceğiz. Bunlar bizim yıllardır kullandığımız, memnun kaldığımız metotlardır. Bir av köpeğinde olmazsa olmaz üç kelime var benim için. Hayır kelimesi, aferin kelimesi ve gel komutudur. Benim için en iyi köpek bu üç kelimeyi en iyi uygulayan köpektir. Ve bugün ayrıca sizlere aport eğitimini göstereceğiz. Aport eğitiminde tenis topu kullanıyoruz. Bunun iki sebebi var. Birincisi topun biraz büyük olması ve yavrunun ağzına tam doldurmaması. İkincisi de tüylü olmasıdır. Aport eğitimde kesinlikle sert malzeme, bu tahta veya bir pet şişe gibi malzemeler kullanmıyoruz. Çünkü bunlar köpeğin çenesini kullanmasını öğretiyor. Ses çıkarttıkları için köpek bunları geviyor ve ileriki yaşlarında da avı da gevmeye başlıyor. Tenis topumuz bildiğiniz teniste oynanan, her yerde satılan basit bir şeydir, pahalı bir şey de değildir. İkinci gösterecek olduğumuz şey ferma eğitimidir. Ferma eğitiminde bir sopa da olabilir. Biz bir misinenin ucuna bağladık. Fırdöndüğüyle beraber bir kanat var. Bu bir kuş kanadı, keklik kanadı ama bu illaki bir kanat olmak zorunda değil. Bu bez parçası da olsa köpek buna hareket ettiği için ferma verecektir. Fermayı da çok uzun süreli kullanmıyoruz. Sadece köpeğin ileride göstereceği fermayı görmek için ve ferma mesafesini uzatmak için uyguluyoruz. Eğer köpeğinizde eğitim çubuğuyla sürekli ferma eğitimi yaptırırsanız köpeğiniz avı görerek ferma vermeye başlayacaktır ve ileriki yaşlarında da hep avı görmek isteyecektir. Yani burnunu kullanmayı bilmeyecektir. Bugün özellikle size bir köpeğin burnunu nasıl kullanacağını, burnunu nasıl kullanmayı öğreneceğini ve geliştireceğini göstermeye çalışacağız. Bunun için de ilk önce tenis topunu kullanacağız. Şimdi size biz onunla ilgili bir küçük bir gösteri yapalım. Bunu herhangi bir şekilde bir yöne doğru fırlatıyorsunuz. Yani köpek zaten otomatikman fermaya duruyordur. Veya durması için teşvik ediyorsunuz. Köpek durduktan sonra ona ferma sabrını öğretmek istiyorsanız yaklaşarak hayır, aferin, hayır, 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 hayır.
Hayır komutunu iyi ezberleyen bir köpek ava sokulmayacaktır. Bir komutu tam yerleştirmeden ikinci komuta girmeyin. Köpek bir komutu iyice beynine yerleşmesi lazım, ona uygulaması lazım. Ve köpeğinize sevgi, yani ve fermada adım atarsa doğal olarak hemen avı veya misineyi hareket ettirmeniz gerekir. Köpeğin tepkilerini iyi izleyin. İleride vereceği fermalarda bu şekilde olacaktır. Büyüdüğünde de aynı şekilde ferma verecektir. Ve ava çok sokulmasına izin vermeyin. Yani adım atarsa kaldıracaksınız. O zaman yoksa ileride de mutlaka ava aşırı sokulmak isteyecektir. Hayır. Ferma sabrına alışmış bir köpek kesinlikle ava atlamayacak. Komutla beraber hareket edecek.
Gel, gel.
Köpek ilerleyen yaşlarında sürekli topla eğitim yaptığı için bu topu da köpeğin yanında bırakmıyoruz. Eğitim bittikten sonra topu kaldırıyoruz. Çünkü köpeğin topa alışmasını istemiyoruz. Bu onun oyun aracı. Doğal olarak köpek oyun aracını istiyor bizden. Hırslanıyor da. Zaten tepkileri de o yöndedir. Bakın. Sürekli aynı tepkileri veriyor. Yani bunu istiyor. Bunu atmamızı istiyor. Buraya oğlum. Buraya. Getir oğlum. Bunu ilerleyen yaşlarında uygulamak zorundasınız. Çünkü av bittikten sonra bizim en büyük hatalarımızdan biri de köpeğin antrenman yaptırmamak ve köpeğin hantallaşmasına sebep oluyoruz. Ama av bittikten sonra bile getir oğlum. Haftada bir gün dahi olsa bunu uygularsak köpek antrenmanlı olur. Ava girdiğinde de performans kaybına uğramamış oluruz. Buraya oğlum. Hayır. Hayır. Otur bak. Hayır. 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 Al. Getir. Köpek sahibini hem sevecek hem korkacak sahibinden. Bu onun itaat etmesine sebep olur. Buraya oğlum. Buraya. Getir oğlum. Buraya. Hayır. Otur oğlum. Hayır. Hayır.
Getir oğlum. Buraya. Şimdi ters istikamette atış yapacağız. Buraya.
Tahsin abi de çıkıyorsun.
Burada köpeğin burnunu kullanmasını istiyoruz. Köpek sürekli topa görerek giderse bu sefer köpek avı da her zaman görmek isteyecektir. Şimdi sadece burnunu kullanarak arama yapıyor arazide. Daha önce topun düştüğü yerleri kontrol ediyor. Buna büyük eski avcılarımız iz kesme metodu der. Köpek şu anda iz kesiyor. Aferin sana. Gel oğlum. Aferin sana. Burada köpeğe asla topun gittiği yönü göstermedik. İşaret de etmedik. Sadece köpek yüksek kokulu, daha önceden yakın kokulu köpekler kullanıyorduk. Çünkü av çok boldu. Ama şimdi av çok azaldığı için, arazide av bulamadığımız için uzak gezen, yüksek kokulu, hava kokulu köpekleri tercih etmemizin sebebi de budur. Gördüğünüz üzere topun bir toprak parçası atarak köpeği o yana yönlendirdik. Topu arkaya atarak köpeğe asla göstermedik. Köpeğe de oraya gittiğine dair herhangi bir el işareti de kullanmadık. Köpek havadan gezerek, iz keserek hava kokusuyla beraber gitti, topu buldu. Bunu sürekli tüm yavru köpeklerinizde kullanmanızı tavsiye ediyoruz. O zaman köpek burnunu kullanmayı öğrenecek ve av esnasında da başarılı olacaktır. Buraya alın. Aferin. Bir de yüksek otta görmese de, yani görse dahi diyelim, topu köpeğe göndermeden topu atalım.